Arkadaşlar bugün Melis'e unicorn maskesi yapacağız.
Hasta yok mu?
Yok. Bunu böylece takıyoruz. <laughs> Böyle çok büyük oldu. <laughs> Melis'in çok, çok güzel. Şimdi böylece güzel oldu. <laughs> Şimdi burada iki saat bekleyeceğiz. <laughs> Melis çok güzel oldu. Elbette ben de aldım. Ama ben şöylesini aldım bakın. Arkadaşlar böyle. Kendime şöyle oluyor. Ama şimdi takmayacağım. Melis'e takayım. Çok güzel koku veriyor. <laughs> Güzel mi?
Videonu çekeyim. Videonu çekeyim nasıl oldu? Bye bye.
Şimdi ben maskemi takacağım. Ayı maskesi.
Ne kadar çünkü Ben dizi oldum bak. Oldu.
Böyle benim maskem.
Ay, çok soğuk mu? Ayı.
İşte bu da benim maskem. Çok sık bir de. Bakın Melis de takmış.
Ben bilmiyorum.
İkinci videomuza kadar görüşürüz. Melis sen de görüşürüz de.
Oğlum konu.